Efendim sabahtan bu yana temizlik yapıyorum. Evet, görüyorsunuz. Şurası koridor, antre, mutfak ve Baysal TV 06 mutfağından efendim. Güzel köy biberi, domates, yumurta, yani menemen efendim. Burada efendim ne var? Soğan, sumak, pul biberi, toz biberi, limon. Burada şişman, tombul biber. Evet. Şuradaki şeyi de kaldırmışlar efendim. Şunu da özellikle göstermek istiyorum. Bu da patlıcan. Birisi bana göndermişti ya efendim. Bir tane çıktı. İnşallah 20 adet göndermiş. İçine ektim ben. Şurada bir koltuk vardı. Bakınız efendim. Aurora havlıyordu. Şuraya almışlar. Gördünüz mü? Yo yo, tek dışı. Hayır hayır. Tek dışı ben kabul edemem. Zaten tek dışı bacımı aramış. Aramaya da hakkı yok. Ondan sonra ben gidiyorum orada beni mutfağa sokmuyor. Mutfak dediğim böyle olur. Tabii ki sokmam. Pislik ibne, göt veren. Nankör. Bir de bacımı arıyor. Engelle dedim. Ben gidiyorum oraya da beni mutfağa sokmuyor. Ne yapacağım ya? He? Ne yapacağım? Çay kırıntılarını da temizleyeceğim burada. Bir ocak kaldı efendim. O da çok yoruldum gerçekten. Onu da artık sonra yapacağım. Aa.
Ay. Bu da efendim Elvan hanımefendi var ya, Zodo'nun gönderdiği yağ. Umarım bu saatten bugünden sonra bir 10 kiloluk gönderebilir. Bu da şeker. Gene Elvan Hanım'ın gönderdiği toz şeker. Buna da helva yaptım. Çok güzel oldu. Tereyağıyla. Ha burada duruyor bak. Yani. Oh. Şu da kalktı efendim. Şu koltuk şuradaydı biliyorsunuz değil mi? Çekyat. Ha. Şuradaydı. Oraya kaldırdılar. Rica olur. Yani emir belki kimse. Ama şu ağacın kesildiğine çok üzüldüm. Bir zamanlar bir erik ağacı vardı. Bir de incir ağacı vardı. Ağaca baksanız efendim ya. Nasıl kesmişler ya. Ha şurada ağaç vardı ya. Ha bu da yok, bunun şeyi yok. Suçu yok. Kim? Ha. Bak ne kadar Hatice teyze ne kadar güzel yapmış. Camına. Ha. Ne yapıyorsun Hatice teyze? Almışsın koltuğu bu taraftan oraya. Sen mi aldın yoksa amca mı aldı? Ha. Tamam. Evet efendim biraz da okuyayım. Genç bir lale varmış. İsmini unuttum. Kim? Bu da patlıcan efendim. İşte bana gelen 20 adet patlıcan vardı ya. Bir tanesi çıktı. Böyle şeyler gönderin işte. Öyle boş teneke bilmem ne. Yani boş teneke olan sizsiniz demek ki yani. Bak efendim herhalde bir tanesi çıkıyor burada. Patlıcan, Adana dolması. Patlıcanı. Hı.
Hatice teyze, bende şey var, nohut var, nohut. Ben yemiyorum. İstersen vereyim mi sana? 5 kiloluk. Nohut, nohut. Var mı sende? Ha, varmış efendim. Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Tabii ki. Biraz daha göstereyim burayı. Mutfağımı. Heh. Görüyor musunuz efendim? Sadece bir ocak, pırıl ocak kaldı. Onu da yarın halledeceğim. Allah izin verirse. Bu da benim menüm. Ya. Baysal TV 06 mutfağından menü. Ya. Yok ya, baksana Handan. Yemin ederim. Ha. Şunlara varana kadar yıkadım ya. Baksana bembeyaz oldu. Ha. Ne alayım ben o tek dişi? Ha. Ya. Görüyorsunuz değil mi efendim? Yani. Evet, Baysal TV 06 mutfağından efendim menüler. Şuraya bak. Şurası hep şeydi. Ne derler? Çay kırıntısı, yok bilmem ne, şudur budur. Hah.